Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Need for Speed'e kaldığımız yerden 3. bölümle devam ediyoruz. Küçük bir cumartesi ve pazar video gelmemişti. Artık böyle devam edeceğiz. Sadece hafta içi videolar gelecek. Hafta sonlarında ben video çekip sizlere yayınlayacağım. Umarım beğenirsiniz. Hadi ben facecam'i kapatıp direkt oyuna geçiyorum. Hadi bakalım. Yarışımız başladı. Dön abi. Tamam, toparladık. İkisini de geçtim. Dön. Dönmüyor lan araba. Tamam, helal bize, helal. Allah, sen nereden çıktın lan? Bas abi, bas. Bas abi, bas. Allah, o ne lan? Uyuyor ne? Corvette mi lan o? Ne Corvette lan? Dodge mu o, ne o? Allah, orada kapışıyorlar. Allah. Sen bir git. İşte bu. Önde bir kişi kaldı. Oha, herif bastı gitti lan, o ne? Ha, yetiştim ki. Yetiştim ki. Audi mi lan o? Allah. Allah, o ne lan? Bas. 200'de gidiyoruz. Yuh.
Ve işte bu. 172'den 162 baba. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aslan parçaları gelin lan. Te. Ne sandınız oğlum? İşte böyle yapılır. Helal bize. Devam et. Tamam. Güzel bir ilk yarış oldu. Kazandık. Şimdi araba değiştirelim mi lan? İstiyor musunuz? Bence bir araba değiştirilmemiz var. Hı? Bakarız şimdi, bir araba değiştiririz. Sıkıntı değil. Bas. Aha, zamanlı. Hadi BMW, hadi BMW. Aha, yaklaşıyorum lan ben buna. Hadi eyvallah. Dur, araba değiştirelim. Şimdi ne istersiniz? Bu daha hızlımış. Nissan. Nissan GT-R 195. Bir de Ford var. Nissan GT-R alıyorum ben ya. Sen ne diyorsun? Siyah. Kırmızı. Abi kırmızı gider. Tamamdır. Üf. Nissan GT-R mı be? Allah. En sevdiğim arabalardan birisi kendisi. Hadi eyvallah. Diyecektim. Kaza yaptık. Tamam. Daha konsantre olacağım. Lan yürü git.
Allah. Allah. Lan ne oluyor? <laughs> Lan ne oluyor? Lan bu kasalar ne? Oha. Ben bir konsantre olamadım. Lan yürü git. Tamam, halledeceğim. Bu sefer artık kaza yapmayacağım. Lan GT-R bize uğursuz geldi. Allah. Yol çok sıkıntılı ha. Geliyorum oğlum. Dayan, arkandayım. Geldim. Lan buraya önümüzü göremiyoruz. Ben kazanacağım. İşte bu. İşte bu. Nissan GT-R yeni aracımız. Rezal'ın. Hadi bakalım aslan parçaları. Devam et. 159'uz bu arada. Oho, yolumuz daha uzun. Daha 4'e gideceğiz. Gördüğünüz üzere 5'e gideceğiz. 6'ya gideceğiz. 7, 8, 9, 10. Oy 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 oy. Var, daha çok yolumuz var. Daha yolun başındayız gibi. Ama neredeyse yolu yarıladık gibi. Halledeceğiz. Aha. 8 kişi var. Gelin lan buraya. Aa, polisler var. Hayda. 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 Lan yürü git.
Yürü git lan. Bas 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 bas.
Gonna shut him down in front. Moving in. Negative on the stop, still go 3. Local units clear for backup. Copy that, 1085, detailing now. Zulu 34, joining pursuit.
Gelin lan buraya.
Code 6 is driving hard, gonna try something new. Vehicle on scene, code 3.
Nasıl bu kadar hızlı gidiyor ya bu?
Target is off-road, maintaining pursuit.
Abi nasıl bir kesek o ya? Ya bir yürü git.
I'm not impressed, guys. Pick up the pace.
Abi araba gitmiyor.
Code 6 hit a civvy.
Araba gitmiyor oğlum, araba gitmiyor. Gitmiyor, araba gitmiyor. Son gaz basıyorum, gitmiyor.
Gonna shut him down in front. Here we go. 10-10 on the stop, still on him.
Gitmiyor oğlum, araba gitmiyor. Vallahi araba gitmiyor. Yarış bitti ki oğlum.
Heads up, 1073, another code 6 coming your way.
Kaybettik.
Roger that, bring him in.
Gitmiyor işte, araba gitmiyor abi.
Reduce speed, reduce speed!
Allah. Allah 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 Allah.
Ah, no, he missed the block. Code 3, code 3! Target's taking off, he's gone, he's gone! Roger that, broadcasting APB to Nevada Highway Patrol.
Geçemiyorum ki. Tamam tamam, atak yaptım. Atak yaptım diyeceğim. Abi yarış bitti ki. Abi yarış bitti. Herif kazandı. Son bir atak yapıyorum. İşte bu. Ay. <laughs> Sonuna kadar pes etme oğlum. Bu nasıl bir atak lan? Son saniye. Of. Var ya. Ben böyle bir atak görmedim. Gerçekten ben böyle bir atak görmedim oğlum. İnanılmaz bir ataktı. <sighs> Yani inanılmazdı. Aha. Kim lan bunlar? En sevdiklerimiz değil mi? Nikki ve Mila. Hadi bakalım. Bunlarla mı yarışacağım? Gelin bakalım. Aslan parçaları sizi. Siz beni yenebileceğinizi zannediyorsunuz lan. Vay. Aslan parçasına bak. Ay çok sıcak. Hadi bakalım. Bizimkisi bir karizma ha. Aha. Üf. Üf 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 üf. Oy. Ih, ih, ih. Sarı araçlı benim. Vay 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 vay. Vay vay. Ay, hey hele bir gözlüğü çıkar artık. Geç kaldın. Aga. Uy, öpücük de yolluyor. Şşş. Ne oluyor lan? Ha, bizim seyirci etkilendi gibi ha. Şşş. Ha, kim bağırıyor lan?
Jack! Jack! Get back in the race!
Aha. Yarışa geri dön diyor. Ha, gelin lan buraya. Hadi bakalım gelin. Ne yazıyor? Aggressive drivers. Vay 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 vay. Gelin bakalım buraya. Arkandayım kızım. Vay kız nitro bastı uçuyor. Uç bakalım uç. Ha işte öyle yavaşlarsın. Hadi bakalım. Allah sana geliyoruz. O soldaki nasıl bir kesek acaba? Geliyorum lan. Allah o ne lan? Allah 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 Allah. Uy. Hop kesek.
Allah. Nasıl bir kesek abi bu? Ben geride kaldım. Ay sizin yapacağınız keseği ben tövbe tövbe. Harbiden tuzağa düştüm ha. O kesek falan değilmiş ki. Nasıl bir tövbe tövbe. Kestirmeden git dediler. Geride kaldım. Geliyorum oğlum. Haydi bakalım ben kaçar. Allah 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 Allah. Dön dön dön. Heh. Oy be, nasıl baban da mı driftçiydi be. Hayda.
Attention Patrol 1, suspect spotted. Currently heading east on I-95.
Polis de girdi
Available units clear for pursuit.
İşin içine.
10-4, working on cover, standby.
Allah.
Racers 1088, looking for a place to hide. We're on him.
Bas.
Heads up, pursuit. Stay clear of debris.
Hadi eyvallah, eyvallah ben kaçar. Yes.
Stay focused, Jack. Now we have to get to Chicago in the top 50.
Konsantre olacak. Daha yarış bitmedi. Tüh. Hadi bakalım. İşte bu. Bu maçı da, bu yarışı da kazandık. Hadi bakalım. Kızlar mı yenecek lan beni? Ne kadar da güzel de olsalar kendimi yendirtmem. Oy Nissan. Hadi bakalım. You can now drive trade other race. Onların aracını artık kullanabiliyorum. Vay. Aha, Las Vegas'tayız. Hadi bakalım. Las Vegas'tayız. Bakalım başımıza nereye gelecek. Hadi daha hadi. 149.'uyuz bu arada. Şöyle. Gelin bakalım. Ben sizi bir tokatlayayım da. Bas abi.
Now, 1096 with a group of code 6s.
Bas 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 bas.
Stand by. Need more units ASAP.
Sana eyvallah.
Roger that. 2 blocks north of your 20.
Eyvallah dedim sana. Allah.
1042, still mobile.
Uy. Sen aradan mı kaçacaksın?
Lost code 6 visual, looking for him.
Cancel PCB, I have him here.
Hadi sana eyvallah.
Clear for roadblock, the bigger the better. Copy that. Units 1023 for roadblock.
Ya ama polis almıyorlar.
He keeps getting out. Stand by for advanced maneuvers.
Ha, birisi GG.
Attention cover, target is moving in. Affirmative, standing by. You got her on the block. Get moving, get moving!
Bas. Ya nasıl geçiyorsun beni ya? Allah. Beni nasıl geçebiliyorsun sen ya?
We need another roadblock ASAP. Request 1073.
Allah, o ne lan?
1073 in position. Check your screen. Target coming in. Roadblock didn't work. Keep pursuit. Keep pursuit.
O ne lan? Allah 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 Allah. İşte bu. İşte bu. 139. Hadi bakalım. Aslan parçaları size. Devam. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Duruyoruz mu? Tabii ki durmuyoruz. Bu son yarışımız olsun. Bu son yarışımız olsun. Ondan sonra bölümümüzü bitirelim. Direkt ben 4. bölümü çekmeye başlarım herhalde. Şöyle kısa kısa yapıyorum ki tadımlık olsun tabii ki. Ben istesem onu bütün oynarım da sizin böyle keyfiniz falan kalmaz. Son yarışımız bu olsun.
Yeah, target's still mobile. We need to set up a perimeter now.
Aha, kaçıyoruz.
Coordinating unit, stand by. Heads up, cover. We're moving fast. 10-4, we're set. Coming in hard. Go 3, go 3.
Allah, ben nereye geliyorum lan?
Maintain pursuit. Suspect heading east into an alley.
Hop.
Still in pursuit.
Hadi sana eyvallah.
1073, stand by.
Nereden? Buradan.
Code 6 coming in. Code 6 still running.
Buradan.
Stay on him, stay on him. 1045 on deck.
Allah.
Stay clear.
Hop. Hop.
Target coming in. Push him, push him.
Hop hop.
Hold position, hold position.
Tamam. Güzel.
Pursuit, stay on him, stay on him.
Bas abi. Lan o ne? Aha, yakalandık. Busted. Aha. Escape the cops. Tamamdır. Escape the cops. Tam polisten kaçmaya çalışacağız. Aha. Al lan şunu. Ay, yapamadım. Ha, bunu yaptım ama. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. At şunları önlerine. Alın boruyu. Gelme gelme gelme. Ne basacağım? Bunu basacağım. Tamam, tekmeyi at. Al lan şunu. Hadi eyvallah. Aha. Hop. Yürü git lan. Hayda, kapı açılmıyor. Aha. Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı. Allah. Çabuk tuttur bir şey. Tamamdır. Tamam. Oh. Kaçmayı başardık. Aha, mağazadayız. Tamam. Şapka aldık. Allah. Hop. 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 Oydo. Öldük. Tamam. Bunu da hallettim. Üf. Oha be. Kaç abi. Tamam, kaçmaya başardık, kaç. Bak sağ taraftan koşuyor bizimkisi. Koş abi. Bak sağ tarafta. Evet. Evet, kaçmayı başardık, tamamdır. Uf. Çok çok güzel bölümdü benim için. Benim için bölüm efsaneydi. Bu bölüm için benim efsaneydi. O kadar diyorum. Tamamdır. Şimdi facecam'ı açıp Videomuzun sonlarına dalalım. Tamam. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız bir like atabilirsiniz ya da yorumlara yazarak seri beğendiğinizi gösterebilirsiniz. Yani benim için efsane bir bölüm oldu. Polisten kaçtık, yarıştık, kazandık, kaza yaptık. Yeni arabamızı aldık, Nissan GT-R. Artık onunla yarışlarımıza devam edeceğiz. Neyse, şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.